Herkese merhaba. Capslock'la girişim ve teknoloji dünyasının haftalık gündemine hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Güzel bir hafta var. Haberlere başlamadan önce de duyuruları yapmak istiyoruz. Bizleri mutlaka Instagram'dan takip edin. Çünkü ana iletişim mecramız Instagram ve bütün orijinal içeriklerimizi, haberlerimizi siz orada kolay ve hızlı tüketebilin diye paylaşıyoruz. İkinci olarak da açıklama kısmında bir Patreon var.
Hı hı.
Eğer bizi desteklemek isterseniz bu Patreon linkine mutlaka tıklayın. İlk ben başlıyorum.
Okey.
İlk haberimiz yerli girişim Vagon'dan. Vagon bulut performans teknolojileri üretiyor ve kendileri 4 milyon lira yatırım aldı.
Hı hı.
Bulut performans teknolojisi nedir? Hemen şuraya yan tarafa koydum. Önce bir yatırım hikayesini kapatmak istiyorum. Hem bireysel yatırımcılardan hem de fonlardan aldı. Bireysel yatırımcıların içinde Eren Bali var, Udemy, Carbonelt, Sina Afra var, Marco Fonitico ve LCYK'nin CEO'su Mustafa Küçük var.
Mustafa Küçük'ün yatırım yaptığını bilmiyordum bu arada ben.
Fon. Ben de bilmiyordum. Fon olarak baktığımızda Bilişim Vadisi var ki kendilerinin ilk yatırımı. Bir de Epi Ventures var. Epi, APY, APY bilmiyorum. Ben Epi demeyi tercih ediyorum. Öncelikle bu taraftaki bütün herkesi paydaşları kutlarız. Bulut performans teknolojileri ise aslında hayatımıza yavaş yavaş giren bu GeForce Now'larla birlikte eğer bizim sistemimiz yetmiyorsa internetten daha güçlü bir bilgisayarın bağlanıp oyun oynayabiliyoruz ya.
Hı hı.
Aslında aynı hikayenin biraz daha business tarafını düşünelim.
Hı hı.
Yani eğer sen 3D artistsen, mimarsan, 4K editleyen bir video editörsen senin gerçekten iyi bir donanıma ihtiyacın var. Bunu donanım almak yerine saat başı tıpkı internet kafede ödediğin gibi saat başı güçlü bir bilgisayara bağlanabileceğin Vagon diye bir platform var.
Hı hı.
Tıpkı az önce bahsettiğim gibi internet üzerinden bağlanıp stream ediyorsun o güçlü bilgisayarı.
Hı hı. Hı hı.
Ve oldukça iyi gidiyor.
Burada yalnız önemli olan şey o güçlü bilgisayara bağlanmadaki performansı net iyi alabilmek için iyi bir internet altyapısı, değil mi?
Hı. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle abi. Kendileri de bu yatırımla birlikte süper bir adım atıyorlar bence.
Hı.
B2B'ye odaklanıyorlar ve şu ana kadar B2C.
Hı hı.
Ve B2B ile birlikte aslında şu an içinde bulunduğumuz uzaktan çalışma hikayesini baya baya değiştirmeye geliyorlar. Çünkü diyelim ki bir ajansta çalışıyorsun, bir şirkette çalışıyorsun ve bir senedir evdesin. Sana şirket ne yapıyor?
Hı hı.
Bir bilgisayar veriyor. Sen eğer işte müşteri temsilcisiysen, atıyorum pazarlamacıysan senin çok yüksek donanımlı bir bilgisayara ihtiyacın yok ama az önce bahsettiğim gibi bir 3D artistsen, video editörsen senin ciddi güzel donanımlı bilgisayarlara ihtiyacın var. Burada da Vagon devreye girip şirketlerin uzaktan çalışma hikayesini daha avantajlı hale çevirmeye çalışıyorlar. O kadar yüksek donanımlı cihazlar değil de ortalama bir cihazla birlikte, iyi internetle birlikte Vagonla anlaşarak insanlara iyi bir bilgisayar, belki daha iyi bir bilgisayar sunmaya amaçlıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı. Hı hı.
Ben çokça beğendim. Umarım bütün planları da...
Güzel de bir alan seçmişler. Gerçekten hem yatırım alan tarafı hem yatırımcıları tebrik ediyoruz. Daha güzel haberlerini buradan duyurmak dileğiyle. Yine güzel bir yatırım haberiyle devam ediyoruz. Yerli içgörü ve analitik veri platformu Pivony 7 milyon TL değerlemeyle yatırım aldı. Startup Wise Guys'tan hem de. Pivony ne yapıyor diye baktığımızda da iç ve dış veri kaynaklarından senin bu müşterilerin seninle ilgili ne düşündüğünü yapay zeka yardımıyla hızlıca analiz edip sana raporları sunuyor ve aslında senin müşteri deneyimini bir üst seviyeye çıkarmanı taşıyor. Senin empati kurmanı sağlıyor müşterilerinle.
Bu çok iyi bu arada bu hizmet.
Bu bayağı güzel ve güzel olan bir yanı daha var. Normalde bunu zaten bu yeni bir şey değil. Büyük şirketler her zaman yapıyor içgörü araştırması vesaire vesaire ama bunu zeminini internete oturttuğu için bunu herhalde zannediyorum ki daha düşük maliyetlerle yapabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla aylık üyelik satıyor sana ve küçük, orta, büyük hiç fark etmez. Herkesin aslında yararlanabileceği seviyelerde olduğu belirtilmiş fiyatların. Biz yatırım gerçekten tebrik ediyoruz. Bu yatırımla da Kuzey Amerika, Avrupa ve Türkiye pazarında büyümeyi hedefliyorlar.
Çok iyiler ya.
Zaten multinational bir şirket anladığım kadarıyla. Çünkü 6 farklı milletten toplam 12 kişilik bir ekip var. Yani adamlar direkt biz dünyaya <laughs> yayılacağız diye doğmuşlar.
Çok iyi.
Çok da yeni bu arada, 2020 yılında kurulmuş.
Hı hı.
Tebrik ediyoruz gerçekten.
Tebrikler. Yani hakikaten her markanın, her şirketin istediği, ihtiyacı olan ve doğru yerlerden ihtiyacı olan bir hizmet bu. Çünkü herkes konumunu, marka konumunu buna göre yapıyor.
Hı hı.
İnsanlar bizim hakkımızda ne düşünüyor, biz nereye götürmeliyiz bu markanın algısını diye.
Evet.
Haliyle bence capslock için bile kullanalım. Yani bunu oldukça güzelmiş.
Hı hı.
Yeniden tebrikler.
Sadece bizim ismimizden <laughs> dolayı biraz dezavantajımız olabilir.
Evet ya, çok zor değil mi takip etmesi?
İnsanlar caps lock tuşunu konuşuyor olabilir yani. Bakalım.
Kesinlikle.
Az öderiz biz de.
<laughs> Diğer bir haber Textoni'den. Textoni bir içerik pazar yeri diyebileceğim bir girişim.
Hı hı. Hı hı.
Kendileri Atanova Ventures'tan 4 milyon lira değerlemeyle yatırım aldılar. Bunların ne kadar aldıkları henüz açıklanmadı.
Hı hı.
Şöyle aslında kendileri e-edebiyat diye bir uygulama olarak başlıyorlar.
Hı hı.
Amaçları yazar adaylarını yayın evleriyle buluşturmak. Fakat pivot ediyorlar sonra ve içeride bu hali hazırda ulaştıkları yazar adaylarını markaların içerik ihtiyaçlarını çözecek şekilde konumlandırıp bir anda oluveriyor bize içerik pazar yeri.
Hı hı.
Aslında içerik pazar yeri demek ya şu an olmak istedikleri şey içerik pazar yeri.
Hı hı.
Şu an aslında birçok bildiğimiz içerik hizmeti veren şirket gibi marka gidiyor diyor ki atıyorum bana blog yaz, atıyorum benim sosyal medya içeriklerimi yaz. Onlar iki ekipleri yazıyordu içeride. Fakat o şu an gitmek istedikleri yer bu yatırımla birlikte Bir pazar yeri olmak. Ben bir marka.
Blog yazıcısı ve blog ihtiyacı olan kişiyi buluşturmak.
Aynen.
Ya freelance siteler gibi bir şey yani.
Sadece blog dedi. Aynen. Aynen. Birçok
Örnek, blogdan örnek çıktığı için öyle devam ettim.
yani şey bunun hani yanlış aktarmış olmayalım diye hemen söyleyeyim. Blogundan tutun az önce bahsettiğim gibi sosyal medya içeriğine kadar yazar ihtiyacınız olan her şeyin hemen hemen karşılayabiliyorsunuz. Bunu da artık işte sen yazarsın abi, ben markayım. Ben gideceğim Textoni'ye, fiyat karşılaştırmamı da yapacağım. Daha önceki işlerine de bakacağım. Doğru adayı bulacağım aslında. Çokça tebrik ederiz kendilerine.
Tebrik ederiz aynen. Yine bir yatırım haberiyle devam ediyoruz. Ödeme teknolojileri geliştiricisi paytr Actera'dan yatırım aldı. Ne kadar yatırım aldı, ne kadar hisse verdi bunlar belli olmamakla birlikte çok da bizim için önemli değil zaten. Yatırım almış olmaları, işlerin yolunda gidiyor olmaları, gerçekten büyüyecek ve hani bu şirketi bir yerlere getirecek olmaları daha önemli. paytr zaten hani uzun zamandır hayatımızda olan bir şirket. Bu yatırımla birlikte de artık ürünlerini geliştirmek, daha farklı, daha geniş kitlelere hizmet vermek üzere kullanacaklar.
Hı hı.
paytr hakkında söyleyecek çok fazla bir şey yok yani. Hani fintech alanında en büyük şirketlerden biri olmak isteyen güzel bir yapı. Tebrik ediyoruz gerçekten her iki tarafı da.
Bir de ben sanki şöyle anladım. Actera ile birlikte aslında bayağı ortaklık yolculuğu gibi bu. Yani sadece bir yatırım değil, birlikte büyütecekler, daha böyle iç içe olacaklar gibi anladım ben.
Doğru anlamışsın.
O zaman eyvallah, teşekkür ederim. Tebrik ederim iki tarafı. Umarım hedeflerine hızlıca koşarlar.
Hı hı.
Son yatırım haberimiz ise MedClick'ten. MedClick hekimlerin, yani tıp hekimlerinin özel iletişim platformu diyebileceğim bir yer ama aynı zamanda da konsültasyon yapabildikleri bir platform. Konsültasyon ne? Bir hastalık hakkında birkaç hekimin görüş belirtmesi, sonuca ulaştırması aslında, bir tedaviye ulaştırmaları ki sizin umarım kimsenin başına gelmez ama ciddi sayılabilecek bir probleminiz olduğunda sağlıklı açıdan her zaman hepimiz aynı yere, aynı yöntemi uyguluyoruz. Birden çok hekimin görüşünü alıyoruz. Bu da aslında bu işi nazaran kolaylaştıran bir uygulama üzerinden bu iletişimi sürdüren bir platform aslında kendileri.
Hı hı. Hı hı.
Bio Capital'den aldılar. Şimdi B4YO olduğu için ben Bio diyorum ismine. Kendilerinin zaten ilk yatırımı.
Before you olabilir mi?
O da olabilir. Ben şimdi <laughs> Bio ile şey yapacağım, ilerleyeceğim. Bu telaffuzlarda biz düzeltmek isteyen varsa yorumlarda lütfen bize belirtsinler. Şimdi bu uygulama ile birlikte hekimler aralarında iletişim kurabiliyorlar, konuşabiliyorlar ve bunun en iyisi aslında konsültasyon yapabiliyorlar az önce bahsettiğim gibi. Bu da rutin vakaların daha hızlı çözülmesini aslında sağlıyor. Çünkü orası bir arşiv oluyor ya artık. Çünkü her şey kaydoluyor.
Hı hı.
Ve aslında Aslında değil, bir de işin daha güzel kısmı hekimler ve öğrenciler. Aslında burada devreye giriyor. Aslında öğrenciler de buradaki arşivlerden, buradaki deneyimlerden, tecrübelerden görüp alanda olmasalar bile dijital üzerinden aşina olabiliyorlar.
Vaka inceliyorlar aslında.
Vaka inceleyebiliyorlar Yaşa abi. Haliyle ben çok önemli buldum. Çok da tebrik ederiz kendilerini.
Tebrik ederiz. Yani zor bir alan, zor bir sektör bence ama benim hoşuma gitti, yalan yok.
Kesinlikle.
Yani adamların da ekmeğini baltalamak gibi olmuş tabii.
Hı hı.
Umarım <laughs> ihtiyacı olmaz kimsenin ama <laughs> yani hastalanırız tabii ki de.
Tabii.
Neden ihtiyacımız olduğunda da bunu kullanmayalım. Bazı işler böyle Umut ya. Hayırlı işler diyemiyorsun yani.
<laughs> Kesinlikle katılıyorum ya.
Ya morg görevlisine Allah işini kolaylaştırsın falan ne bileyim yani <laughs> diyemiyorsun.
Rast getirsin. Doğru doğru. Çok haklısın.
Ama yolları açık olsun. Bunu gönülden istiyoruz. Evet, İş Portföy yeni bir alana adım attı abi.
Ne güzel.
Yani 7 kilometrelik bir ismi var ama <laughs> yine de okuyacağım bunu. <laughs> İş Portföy Dijital Oyun Sektörü Karma Fonu'nu yatırımcılarla buluşturdu. Yani İş Portföy artık oyun şirketlerinin, oyun firmalarının, oyun stüdyolarına da yatırım yapacak. Güzel bir alan yani. Neden böyle bir yolu seçtiler? Tabii ki de sürpriz değil. İnanılmaz büyüyor, gelişiyor, büyük büyük paralar konuşuluyor, satın alımlar konuşuluyor. Zaten hani çıldırmış durumda tüm dünyada oyun sektörü. İş Portföy'de bunu fark edip hızlıca girenlerden biri oldu diyebiliriz.
Evet, neredeyse hızlıca. Şimdi aklıma WePlay Ventures geliyor, Ludus Ventures geliyor. Boğaziçi oyun dikeyine yatırım yapmaya başladı. Bireyselleri ve melekleri geçiyorum.
Banka olarak ben düşündüm.
Hı?
Banka olarak düşündüm be canım.
Ha, tam oraya geliyordum. Yani banka olarak evet erken girdi diyebiliriz.
Hı. Hı hı.
Çok da iyi yapmışlar. Ben zaten Gözümüz Yükseklerde diye bir podcast'imiz var.
Hı hı.
Tek amacı oyun girişimciliğine sempati uyandırmak ve buradaki farkındalığı çoğaltmak. Çünkü biz gerçekten iyiyiz abi.
Hı hı.
Bin bir türlü örneğimiz var. Biz burada desteklersek dünyanın globaldeki en büyük oyuncular haline gelebiliriz.
Hı hı.
Türkiye adına konuşuyorum.
Evet.
Dolayısıyla tebrik ederiz. Çok çok güzel bir hareket.
Hı hı. Kesinlikle.
Son haberimiz de Twitter'dan. Twitter Tip Jar isimli aslında sevdiğiniz içerik üreticilerine bahşiş yollayabileceğiniz, doğrudan para yollayabileceğiniz ve onları destekleyebileceğiniz bir özellik duyurdu. Twitter şu an aslında içerik üreticilerine, bütün satın alımlarıyla içerik üreticilerine özellikle yazar, işte akademisyen, gazeteci Bu taraftaki içerik üreticileri için gelir oluşturabilecek bir yer olmaya gidiyor ve bu benim çok hoşuma gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla şu an aklımda bu arada şeyi açık söyleyeyim. Twitter'da kime abone olurdun? Para verirdin dediğin anda benim şeyim yok. Aklımda kimse yok. Belki Batuhan Apaydın. Eğer <laughs> İlk aklıma Batuhan Apaydın geldi gerçi. Yani eğer öyle bir adım atarsa ben kesinlikle o full'u...
Ben Caps Lock'a abone olurdum abi. Çok faydalı içerikler paylaşıyorlar.
Ha.
İlgi alanım, hızlı, kaliteli.
<laughs> Teşekkürler reklamlar için. O zaman sen aklında başka var mı ciddi? Hiç geliyor mu kimse?
Yok abi. Hiç kimse yok.
Gelmiyor. Benim bir kişi geldi benim. Bu da bizim ayıbımız olsun. Belki biz çok fark edememişizdir. Ya belki şöyle bir şey rica edebiliriz ya. YouTube'dan veya GTV'den izliyor olun. Lütfen yorumlarda belirtin. Twitter'da ben kesin bu içerik üreticisini desteklerdim, bu kişiye abone olurdum dediğiniz bir isim var mı? Bir aşağıda konuşalım. Merak ettik. Bize takip etmiş oluruz.
Bu hafta bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel yatırım haberleri vardı, ümit verici yine. Bizi Instagram'dan mutlaka takip etmeyi unutmayın. Umut'un başta belirttiği gibi. Bütün profillerimize yer alan linklere tıkladığınızda da Patreon'dan abone olmanız bizim için önemli. İkinci ve üçüncü kademe abonelerimizi bu podcast'in sonunda Umut kaliteli Gür Davudi sesiyle okuyup teşekkürlerini iletiyor. Şimdi o kısma geçiyoruz.
Evet, söylüyorum. Mehmet Atakan Foça, İsmet Gökşen, Çağrı Bozay, Emir Emat, Melis Dural, Tinfluencer, Akın Arslan, Lokman Ökten, Ahmet Tosun, Mücahit Köse, Volkan Biçer, Oplok, Görkem Balcı, Serkan Kocaman, Yahya Ekinci, Ercan Pilcioğlu, Eytan Nahmiyas, Nurseven Can, Aren Ünal, Mustafa Namoğlu, Özgür Öz ve Yusuf Yıldız. Çok teşekkürler bizleri desteklediğiniz için.
Teşekkür ederiz. Bu haftalık bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta güzel haberlerle görüşmek dileğiyle. Şuraya bir mikrofon düşmüş gibi koy.
Kendinize iyi bakın.